Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu hayallerim. Ben sörf yapmayı seviyorum. İyi olmasam da gerçekten keyif alıyorum. Sörfün ilk birkaç seferini hatırlıyorum. Kendimi çamaşır makinesinin içindeymişim gibi hissettim. Neden? Çünkü her zaman kötü zamanlamaya düştüm. Dalga beni yakında tekrar suya atacaktı. Çamaşır makinesindeki bir bez gibi suda dönerdim. Sonrasında bazı kurslara katıldım, biraz ilerleme kaydettim. Ama bir süredir hiç sörf yapmıyorum. Hayallerimden biri de sörf yapmayı gerçekten öğrenmek. Üniversitedeyken arkadaşlarımla çok dalış yapardım. Ama mezun olduktan sonra hiç dalış yapma şansım olmadı. Dalış kesinlikle en çok özlediğim şey. Bu yüzden en kısa zamanda tekrar ne zaman dalabileceğimi düşüneceğim. Bir süredir, yaklaşık 6 yıldır Türkçe öğreniyorum. Bu yüzden onu geliştirmek, daha iyi anlamak, daha iyi konuşmak istiyorum. Ben dünya çapında bir yemek komünü sürme hayalim var. Yerel pazardan yemek yapmak istiyorum. Yani satılacak gıda yöresel ürünlere göre değişecektir. Benim için en önemli şey seyahat etmeye devam etmek istiyorum. Bu yüzden ofise gitmeden para kazanmanın yolunu düşünmeliyim. Çok para istiyorum tabii ki. Ve Çince öğrenmek için başka bir kanalım daha var. Umarım bir gün kanal büyür ve param olur. Böylece seyahat edebilir, sörf yapmayı öğrenebilir ve bütün gün dalış yapabilirim. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.